Arkadaşlar şimdi Hill Climb Racing oynayacağız. Bu kolay bir oyun. Ee, şey çekecek oyun bulamadım. O yüzden e, bunu çekiyorum. Hemen ayda motosiklette. Motosiklet en güzel ayda gidiyor ve en çok para oradan geliyor. Motosiklet motosikletle ayda oynayın. Çok iyi oluyor. Hemen yüz altmış bir bindi, şu an yüz altmış altı bin oldu. Böyle Hill Climb Racing'de böyle bir oyun. Ben bunu oynadığım için e, şey bu kadar eldeyim. En başta e, bir tane jip açık oluyor. O da küçük. Bundan daha kötü. Oyunun en kötü arabası. Bir de kırsal diye bir yer açık oluyor. Orada oynuyorsun. yetmiş beş bin biriktirip motoru alıyorsun veya başka yerlere yeni yer alıyorsun da ben motor aldım. E, çünkü e, motorla daha kolay gider ve daha, daha kolay para kazanırım diye. Öyle oldu da şu an iki yüz on on iki binim var. Burada altı yüz metreyi kesin geçeceğiz diyecektim de zaten geçmişiz. Hemen şöyle, aa, benzinimiz bitiyor. Geride benzin var. Yokmuş. O yüzden geberdik. yedi yüz bir metreyle. Aşama açabilmişiz. iki yüz, iki yüz elli para. Bir de şunu açmıştım. Burada da e, motorla gidiyorum da ben şimdi e, Yavru Express alacağım. Burada hız treni yeri ya, onunla oynayacağım. O da bir tren çeşidi olduğu için onu da öyle şey yapacağım. Buradan fazla para gelmiyor da eğlencesini öyle yaptım. Hız trenine benzesin diye. Da gerçek e, yaptıkları yer hız trenine benziyor. Bir de elektrikli araba diye bir şey var. Sakın onu almayın. Çok kötü. Onu hiçbir bayırı tırmanamıyor. Onu iyice göstereyim size. E, almayın. Hemen geride benzin alalım. Ondan sonra hızlıca gidelim. Hop. Gebereceğiz. Gebermedik, evet. Gebermediysek iyi. Hemen hızlanalım ve şu bayırı çıkalım. Bayırlar burada çok dik oluyor. Bir de ama inişleri de çok çok fena hızlandırıyor. Bakın.
Uf. Benzin çıksın, evet. Tam biteceği an çıktı. Şanslıymışız demek. Burayı tırmanalım umarım. Hadi. Evet. Hemen şöyle geri çıkalım. Böyle. Ha, yine benzinimiz bitiyor. Bu bayırda tırmanamayacağımız için. Şimdi e, bir de elektrikli arabayı gösterecektim size. Onunla e, şey, o en güzel otobanda gidiyor. E, hemen göstereyim. dört yüz bin, e, dört yüz bin aldık. Birazcık da geliştirdim. Elektrikli araba da bu. Pek bir işe yaramıyor. Şuradaki ışık yanmaya başlayınca araba daha çok güç tüketmeye başlıyor. Daha hızlı güç tükeniyor. Daha hızlı gidiyor ama. Ondan sonra şey ışıklar, tekerlekteki ışıklar söndüğünde şey bunlar gidiyor. Ondan sonra yeniden geldiğinde doluyor. Şu çizgiye geldiğinde duruyorlar. Arabanın motoru mu yanıyor, onun gibi bir şey oluyor. Dumanlar falan çıkmaya başlıyor. Çok tuhaf bir araba bu da. Bayır, bayırlar hiç doğru düzgün tırmanamıyor. Bir dik bayır çıksa hiçbir şekilde tırmanamıyor. Ha, bakın yine aynı. Daha yeni dumanlar motor motor yanıyor gibi şey olmuş sanırım. Hı, bir daha olacak. Bakın şuralardan çıkan şeylere. Motor yanıyor sanki. Çok tuhaf bir şey. Arkadaşlar bu araba bence pek güzel değil. Her şeyini geliştirirsen iyi güzel gider ama o da çok fena para götürür. O yüzden ee, şey yapmıyorum ben. Pek geliştirmiyorum. Da çok çok güzel gidiyor. Uzun süre gittiği için de de bunlar şu bayırlar zor çıkılıyor. Çok zor çıkıyor bayırları. O yüzden pek işime yaramıyor. Zaten motorla ayda oynuyorum Yavru Express almak için. Hemen şöyle.
Hemen şöyle hızlıca gidelim. Hadi bin beş yüz metreye ulaş, sen yaparsın araba. Ya da yapamazsın. Yaparsın dedim, boş versen. Ve videomuzu burada sonlandıralım. Görüşürüz. Ve iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.